Selamun aleyküm gençler. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ya ben de ne yapayım? İşte klasik biliyorsunuz, helikopterimle uçuyorum. Gördüğünüz gibi ofisime geldim. Duyun duyun. Size yeni aldığım helikopteri göstereyim de birazcık hava atayım. Şaka şaka, size hava atmam, merak etmeyin. Yalnız ben bunu nasıl indireceğim lan? Allah Allah Allah. Oğlum helikopteri uçurmayı tam çözemedim biliyor musunuz? <laughs> Gördüğünüz gibi çözemedim. Neyse. Çok bir sıkıntı yok. Bir tek o kafasındaki şey koptu, anlaysınız ya. Hoş geldiniz videoya. Nasıl gidiyor? Oğlum helikopteri parçaladım lan. Duyun gayantiyi ayayım da yenisini göndersin ney. Böyle gayanti oluyor mu lan? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Bebek Emlakçı'ya devam ediyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi Bebek Emlakçı Sezercik helikopteri mahvetti. Oo! Gördüğünüz gibi dükkanın önünde iki adam sallanıyor. Bakalım bugünkü müşterimiz kim olacak? Hadi başlayalım. Aa, anam. Yine mi lan? Oğlum Fiyede abi mi geldi? Ha, ben en son demiştim ya Alexis gelecek diye. Oğlum Fiyede mi geldi lan?
İli yok abi.
Oğlum Fiyede gelmediyse ne oluyorsunuz siz böyle?
Yok bir tane adam geldi maskeli.
Maskeli adam mı? Oğlum sizin ikinizi nasıl astı lan?
Bizi gafil avladı nömessiz, arkamızdan yoklaştı.
Ya ben size ne diye maaş bağladıysam lan. Oğlum bir dükkanı koyamıyorsunuz ya. Abo. Ya yemin ediyorum benim koyumalay. Yani ne bileyim başbakanda yok. Baksanıza kaç tane koydum. Ama adamlar bir dükkanı koyamıyor lan. Anam. Aslan kızım. Aslan kızım ne oluyor? Kimsin lan sen, gel. Aa. Bir dakika. Bu adam. Ay patron yardım et.
Oynamaya devam et güzelim, yoksa keserim.
Ay tabi tabi oynarım beyefendi.
Patron.
Tamam asistan kızım sakin ol ya. Beyefendi iyi günler. Ben bebek emlakçı Sezai. Nasıl yardımcı olabileyim?
Demek patronun bu, öyle mi?
Ay evet efendim.
Bebek lan bu.
Tabelayı okumuyor musun lan sen? Bebeğim oğlum ben, bebek.
Ben şakasına ne bileyim maske falan takıyorsundur diye düşünmüştüm. Sen harbiden bebek misin?
Niye soyuyorsun abi? Oydan bakınca Adriana Lima'ya benzer bir yanım mı var ya? Bebeğim işte.
<laughs> Bir dakika bir dakika. Bebek emlak. Gerçekten bebek mi?
Yok. Bebek emlak gerçekten anan.
Anan mı?
Sen ne diyorsun lan bana?
Hay Allah kahretsin. Şimdi sıçtık. Oğlum adam psikopat Jason lan. Adamın anasına sövdüm. Sünnet edecek beni. Hem de kökünden.
Sen benim anama ne dedin lan?
Efendim ben gidebilir miyim?
Git kızım.
Ya asistan kızım neye gidiyorsun ya?
FBI'ya patron. Her şeyi anlatacağım, ifade vereceğim.
Asistan kızım ne diyorsun sen?
Çalışma koşullarım çok kötü. Beni köle gibi kullanıyor patronum diyeceğim. Psikopat müşterileri var diyeceğim. Hepinizi şikayet edeceğim. Psikolojimi bozdunuz lan.